Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün kayısı aldım. 3 kilo kadar kayısı aldım. Onun reçelini yapacağım. Sizlere de tarifini vereceğim. İnşallah sizler de severek, beğenerek yapacaksınız. Şimdi tarifime geçeyim. Burada 3 kilo kadar kayısım var. Bu kayısıları yıkadım güzelce. Çok güzel yıkadım. Şimdi de çekirdeklerini ayıracağım. Şöyle arasını şöyle açıyorum elimle arkadaşlar. Gördüğünüz bıçakla da yapabilirsiniz bunu. Şöyle. Şöyle hepsini çekirdeklerini ayırıp kayısılarım hem sert hem olgun arkadaşlar. Böyle yumuşak değil. Sert kayısı olursa daha iyi olur. Bu senede mübarek kayısılar yok. Az, çok az. Ancak bunu bulabildim. Bu da tam küçük reçellikmiş. Minik minik. Şöyle hepsinin çekirdeklerini böyle ayıracağım. Şöyle tencereme hepsini çekirdeklerini ayırıp böyle tencereme alıyorum. Şimdi arkadaşlar ben hepsini böyle açtım. Gördüğünüz gibi hepsini böyle açtım. Şöyle birazını tencereme koydum. Bu kadar. Burada 2,5 kilo kadar bir kayısım var. 2,5 kilo kaldı. Yarım kilosunu ayırdım. Burada da 2,5 kilo şekerim var. Şekerimi şöyle biraz ilave edeceğim. Şöyle. Şöyle biraz da kayısıdan koyacağım. Şöyle fazla zedelemeden. Şekeri tarttım ben. 2,5 kilo. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi bu kayısılar böyle şekerle sabaha kadar bekleyecek arkadaşlar. Bekleteceğim ben. Kendini suyunu verecek, suyunu salacak, böyle sulanacak sabaha kadar. Şöyle ağzını kapatacağım. Sabah kaynatmaya başlayacağım inşallah. Şöyle çekirdeklerini de şöyle bir kıracakla kıracağım şöyle. Hepsini böyle kıracağım çekirdeklerini arkadaşlar. Çekirdekleri de içine koyacağım. Hem görünümü güzel olacak hem lezzeti güzel olacak. Şöyle. Şöyle bunları da hep böyle böyle kıracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabaha kadar bekledi kayısılarım. Gördüğünüz gibi gayet güzel sulanmış. Şimdi ocağıma aldım. Altını yakıyorum. Önce yüksek ateşte biraz kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte ağır ağır kaynatacağım. Burada çekirdeklerimi de hepsini kırdım. Şimdi onları da bir 5 dakika kadar suda kaynatacağım. Ondan sonra soyacağım bunları, içine koyacağım. Şöyle cezveye bir su koydum arkadaşlar. Bu çekirdek işlerini şöyle kaynamış olan suya atıyorum. Bir 5 dakika kadar kaynatacağım. Ondan sonra kabuklarını soyacağım ben bunların. Kayısım böyle kabarmaya başladı arkadaşlar. Fazla karıştırmadan, çok kaşık değdirmeden altını kısıyorum. Kısık ateşte. Çekirdeklerim de hemen bir 5 dakika bile durmadı. Yani 3 dakika sıcak suda durdu. Kaynar suda bakın nasıl soyuluyor. Gördünüz mü? Hemen çıkıyor. Kendiliğinden soyuluyor. Bunları böyle hepsini kabuklarından soyacağım. Reçelim kaynamaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle köpüklerini, gelen köpüklerini de alacağım. Şöyle üzerindeki köpüklerini alalım. Yalnız reçeli hiç yalnız bırakmayalım arkadaşlar. Başında duralım sürekli. Taşabilir. Benim tencerem biraz küçük geldi.
Şöyle gelen köpüklerini alacağım. Altı kısık. Kısık ateşte ağır ağır kaynayacak. Böyle köpüğü geldikçe alacağım. Böyle çekirdekleri de hepsinin kabuğunu temizledim. Son 5 dakika kala atacağım bunu da. Reçelimiz gördüğünüz gibi kaynamaya başladı arkadaşlar. Fazla köpük olmasın diye şöyle bir çay kaşığından biraz fazla tereyağı koydum. Bu tereyağı köpüklenmesini engelliyor. Hem de güzel lezzet veriyor. Şöyle fazla karıştırmadan tereyağının erimesini sağlayacağım. Bu köpüklerini de, gelen köpüklerini de yine alıyorum tekrar. Arkadaşlar bu köpük reçeli bozar. Onun için almamız gerekiyor bu köpükleri. Hem parlaklığını şey yapıyor, engelliyor. Parlak olur bu reçelin köpüğünü aldıkça böyle reçel parlak olur, güzel olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynıyor reçelim. Tereyağını koyduktan sonra köpüğün azaldığını da gördünüz. Köpükleri artık azaldı. Şöyle olanları da köpüğü bitti artık şimdi. Biraz daha kaynasın. Reçelim 20 dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Artık çekirdeklerin içine ilave edeceğim şöyle. Bir 10 dakika kadar da bundan kaynasın. Hiç karıştırmıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle hafif hafif bir 10 dakikada bu çekirdekler kaynasın. Yaklaşık 20 dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Böyle kıvamını aldı. Biraz daha. Biraz da şu bir tane limon sıktım. Bir tane limon suyu burası. Eğer sizin bundan yarısıysa, eğer kaysınız mesela burası 2,5 kilo. Sizinki eğer 1 kiloysa yarım limon sıkabilirsiniz. Burası 2,5 kiloya bir limon, tam bir limonu sıktım. Limon tuzu da koyabilirsiniz. Bir çay kaşığı limon tuzu koyabilirsiniz. Eğer limon yoksa. Fazla karıştırmadan bir 5-6 dakikada bu limon suyuyla kaynasın. Arkadaşlar tam yarım saattir kaynıyor. Şöyle bir kıvamına bakacağım. Biraz soğusun.
Biraz soğusun, kıvamına bakacağım. Olduysa eğer hemen kapatacağım altını. Reçelim tam 35 dakikadır kaynıyor arkadaşlar. Kıvamında gördüğünüz gibi çok güzel olmuş. Biraz soğudu. Tabağa ayırdım, şöyle baktım. Kıvamı, akışkanlığı, kayısıların pişimi gayet güzel. Artık altını kapatıyorum. Şimdi kavanozlayacağım artık. Reçelimi indirdim arkadaşlar. Şimdi kavanozlama zamanı geldi. Artık kavanozlara koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak sıcak. Şöyle kavanozlara dolduracağım. Eğer reçeliniz biraz duruysa arkadaşlar bunu güneşe koyabilirsiniz. Kaynattıktan sonra hani baktınız kıvamı biraz duru. Onu biraz güneşte bekletirseniz de daha güzel koyulaşıyor, daha güzel oluyor. Şöyle. Kavanoz kapaklarımı da şöyle sıcak suda kaynattım arkadaşlar. Bunu böyle sıcak sıcak kapatacağım. Şöyle kurulayım içini. İçinin suyunu. Şöyle. Elim yandı. Şöyle sıcak sıcak kapatıp 2 sene dursa bir şey olmaz arkadaşlar. Benim 2 senelik kayısılarım duruyor. Reçellerim hepsi 2 sene 3 sene durur. Hava almadıktan sonra hiçbir şey olmaz. Yeter ki hava almasın. Kapağı sağlam olsun. Sıkı tutsun kapağı. Şöyle.
Bunlar böyle 2 sene bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam 5 kavanoz oldu. Yarım kiloluktan. Bir de küçük oldu böyle. Gördüğünüz gibi reçelimin görselliğini görüyor musunuz? Dağılma, bozulma hiçbir şekilde bozulma olmadı. Gayet nefis, kıvamı çok güzel. Evet arkadaşlar, reçellerimi beğendiyseniz yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yeni tariflerimde, yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.